Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Brawl Stars oynayacağız. Bruh. Evet. Peki. Oyuna girer girmez. Evet. Bruh. Gün adaylarından tek hesaplaşma oynuyorum. Daha deminki maçta da 3 tane iki haliyle takım olduk. Sonradan bir tane halde ikimizi de yok etti. Vay ben senin. <laughs> Neyse. Evet. Bir tek ben Ali'yim galiba. Tek halli olmanın verdiği gurur. <laughs> Onun bir tanesi var ya. <laughs> Döner bir gün. Yeah. Aa, bir tane daha Ali varmış. Ha, şunun hani çok fena ya. <laughs> Öldüm var ya. Siz ya. Ay. Ege. Bilmiyorum, başka karakter de seçebilirim. Brr. Aa, 5 kredi çok işime yaradı. Hesap mük. Oha, 200 kredi. <gasps> Oğlum ben bu Brawl Stars'ı bu yüzden seviyorum. Sandy'yi ama Sandy'yi almama daha çok var. Sen niye? <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar bakın size bir sürpriz <laughs> göstereceğim. Sandy ile Meg için. Bruh. <laughs> Kostüm var ama kendisi yok. <laughs> Kostüm var ama kendisi yok. <laughs> Ama keşke olsalar ya. Çok güzel karakterler. Ya zaten hesabımda dalga geçebilirsiniz. Oynamıyorum bile zaten çok fazla. Neyse. Başka bir oynayalım. Başka bir oynayalım. Bruh. Bakın PKX'de size ismimi ve şeyin kodumu göstereyim. Arka ekleyin bana. Ama ismini söyleyeyim ki reddetmeyin yani. <laughs> Tabii yorumlar açık olur mu bilmiyorum ki. What? <laughs> Oğlum çok iyi yeni güncelleme geldi. Ben bayağı beğendim yeni güncellemeyi. Toca Boca da oynayacağız ha. Bugün bütün oyunları oynuyoruz.
Yeah. Tabii bütün oyunlar dediğim de takvimde olan oyunlar. Yeah. <laughs> Bu arada karakter yapacağım. Mükemmel bir karakter yapacağım arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Zaten ben de kopyaladım bunu. Kopyala yapıştır yaptım. <laughs> Yeah. Ne haldesin? Ne haldesin? Nasılsın? Döner bir gün ya. Ay kulaklık bu muydu acaba? Kulaklık var mıydı? <laughs> Hatırlamıyorum ki. Şu an doğru gidiyor bu arada kombin. Böyleydi. Ya böyle de olur, böyle de olur ama böyle de güzel. Böyle de güzel. Ama bilmiyorum. Bu ya. Daha ayrı bir hava var. Heh, bir de şu vardı. Evet. Arka bir dakika. Ufak bir sorun yaşandı arka planda. Neyse. Şimdi şey olarak da bu hayalet bence çok iyi oldu. Ben bayıldım. Ama şapkayı çıkarmayı unuttum. Şansın döner gün yeah. Döner gün şansın gün yeah. Ve planda ufak bir sorun yaşandı. Neyse. Yansın döner gün. Bakın kırmızı şapka. Saat savaşlarında 100 maç yaptım. Ay. Kombin güzel ya. Bakın şu dansla çok iyi. <laughs> Şu dansla çok iyi. I'll dance, dance, dance with my friends, friends. Ay. With my friends, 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 like did I say friends, friends, like my friends. Size kombinlerimi göstereceğim. Puanlayın tamam yorumda. Bu birinci kombin. Kaç puan veriyorsunuz? Bence gayet güzel bir kombin. Yanındaki yarısı da ayrı bir hava katıyor. Gözlüğü de bence çok güzel. Beğeniyorum yani. Beğenerek almıştım bu paketi de. Özel dünya mı açsam? Özel dünya açacağım bir. 10 saat uğraşamam. Ay bir de gülüyordu. Zort. Neyse. Çok şükür. Sabah yapalım.
Tamam. Bu birinci kombin. Buna kaç puan veriyorsunuz? Üstündeki paketi çok beğenerek almıştım. Altındaki paket altı şortu için de bayağı para biriktirip özenle almaya çalışmıştım. Zaten o şeytan başlığı mıdır nedir işte böyle seksi bir şey var ya. İşte ondan normal zaten oyunda satılıyor. Gözü ve yüzü Hello Kitty paketinden çok güzel. Kulaklık da bayağı normal satılıyordu. Saç bayağı pahalı ama güzel yani. Eldivenler de bir paketindi. Hatırlamıyorum. Arkadaki kanatlar, şeffaf kanatlar da kutudan çıktı. Zaten ayakkabılar da kulüpten geldim. Bu da arkadaşlar bu kulüpteyim ben. Bakın. Bayağı yani iyi. Ama kulüp skoru çok iyi değil ya. Daha ileri var. Şunlara katılayım ben ya. Ay ben çıkayım bu gruptan.
Şu Minti'nin ayaklarını silsem strese girer mi kız o?
Kulüpten ayrılacağım ben. <gasps> Hiç beğenmedim bu arada. Güzel yani.
Gitmiyor oralarını bebeği sileyim de batırıyor.
Uzaylı civcivler var.
Gel Minti gel.
Böyle bir dakika.
Gel kızım gel.
Bakın şu da güzel.
Kız tatlım benim. Bir de çocukların çamaşırını atlayacak.
Tamam, kulübe katılıyorum. Katıldım. Abi ama ben oha şu gruba katılayım ben. Abi hangisininki daha yüksekse ona katılacağım ben. Hangisini dener bakayım. Çok iyi de yok ya. Bak biz gri kanadı almakta yol alıyoruz. Slim YT Group. Slim YT Group. SLM YT Group. Oha böyle bir yer mi vardı?
Ver orayı da ben boyayayım. Şuradan karşıdan gözüküyor ya o.
Neyse, bu birinci kombindi. Bu ikinci kombin. Yüz ve yine aynı şeyler var baş kulaklık olarak. Ayakkabıda daha deminki şeyin işte söylemeye gerek yok. Bu kombine kaç puan veriyorsunuz? Çok güzel bence bir kombin. Bu diğer kombin. Tavşan güncellemesi için yapmıştım.
Biz azıcık değdirdik de.
Bence bu da gayet güzel. Bu diğer kombin.
Orayı ruloyla geçerim bir sıra. Bir de şuradan. Niye hata
Bu diğer gün. Bu diğer kombin. Böyle gecelik yapmıştım. Böyle.
Onlar da bıçağla şöyle şey kesip yaptılar.
Bu güncelleme için yapmıştım. Böyle altın gibi. Güzel bence. Böyle.
Gerçekten seviyorum. Biraz güzel kız mı?
Bir de şöyle yapmıştım. Ay. Yeah yeah. Ne haldesin? Şansın. Çok iyi. Ne bu da çok iyi. Ben bütün kombinlerimi birbirinden seviyorum. Birbirinden çok seviyorum. Yani bütün kombinlerim bence çok güzel. Bu arada Brawl Stars Minecraft güncellemesi gelmiş. Bre. Hiç benzemiyor şu arada. PK Max. Ya şu Max'in altı çok güzel ya. Ama almak istiyorum bak. Ona benzeyen bir alt kullanıyorum. Satın bir daha gelir mi sence ya? Günlük çarkalaklar. Aa, 100 elmas çıksın ha. Bre. Premium olmuş. Abi. O zaman şöyle yapsam çıkar mı? Şansın bir gün. Şansın. Abi. Evet. Bundan kulaklık ve saç. Evet saç. Saçı çok istiyorum ya. Oha, ilk kulaklık dedim. Başka bir şey desem olacakmış ya. Ama bu kulaklıkla ben ne kombinler yaparım be. Ben şimdi bir kombin yapacağım. Siz de beni izleyin. Ya öf. Tamam tamam hadi. Oğlum niye böyle oldu? Böyle. Abi kombin yapmak çok zor olmuş. Bugün. Ay bir dakika. Evet arkadaşlar, <laughs> dedim. Telefon çaldı, dolandırıcı aradı. Neyse.
Arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dilerim. Ev boyanıyor da. Şöyle. Aa, ses çıkmasın diye yapıyorum. Evet, şöyle bayağı güzel oldu. Bağırıyorlar ya. Ya. Video mahvolacak ya. Olmadı müzik eklerim. Şansın abi gel. Ay, burada yazı yazarım ya. Bütün arkadaşlarımı davet edeceğim arkadaşlar.
Şuradan herkese ziyaret davran. Geldi. Şaşırdı.
Ne yapacağım canım oğlum?
Şöyle.
Bak. Tüpçü de gel. Ne yaptınız? Yaptınız mı? Emine. Bitti mi bir bak.
Evet. Ne oldu? Bir tane iksir var, onu deniyorum arkadaşlar bu arada. Evet. Şey. Ay bir doncu gelecek arkadaşlar. Videoyu durdurmam lazım. Arkadaşlar olaylar kesildi.
Ayağı ağrıtıyor bu da ya. Seninkini ağrıtmıyor mu? Ya terliğiyle basacaktık bunu.
Evet.
Arkadaşlar, kanal ismi istedi. Ve şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, videonun devamını maalesef çekemedim çünkü arka planda o kadar çok ses geliyor ki yani videoda benim sesimi duyamazdınız ve rahatsız olurdunuz. O yüzden ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hepiniz çok seviyorum. Hoşçakalın.